Arkadaşlar iyi akşamlar. Baba ve oğul ormandayız. Ee, şimdi saat sekiz. Buralarda incin top oynuyor. Ee, ciddi anlamda şöyle söyleyeyim size. Ee, burada karşımıza ayı falan çıkarsa hiç şaşırmayın. Biz şu anda aslında büyük bir risk aldık. Ama bu videoyu yapacağız. Ee, şimdi babasını ve oğlunu getirdik. Bu arada bayağıdan beri <laughs> birbirlerini görmüyorlar. İki aslan parçasıyla bir baba, bir oğul. Şöyle. Oh! Hemen başladık. Hemen başladık. Şöyle bir orman videosu yapacağız ama bu tarafa gideceğiz. Evet, Azat. Azat bayağıdır gezmiyordu. Bak kasaba bak. Maşallah maşallah maşallah. Gelin gelin böyle gelin. Hadi gelin böyle. Evet arkadaşlar. Biraz da heyecanlıyım. Gel gel gel. Azat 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 gel kasap hadi hadi gel. Gel. Hadi gelin buraya. Haydi aslanım benim hadi. Haydi bakayım gel. Haydi gel buraya bak. Ne yapıyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Hadi gel gel gel. Azat tut Azat yavru domuz gel. Azat tut yavru domuz gel. Hadi oğlum çoluk çocuğu kandıracağız gel. Yemeyenleri de engelleriz kimse görmeden. Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Hadi Azat, büyük domuz da olsa üç beş tane patlatırız şöyle hafiften uzaktan çekeriz arkadaşlar. Onu da yediririz millete. Hadi gel oğlum gel gel gel. Aferin benim oğluma. Aferin benim Azat'ıma. Aferin benim Azat'ıma. Kasap. Hadi gel bakayım gel gel. Gel yavru domuz boğduracağız gel. <laughs> Gel oğlum hadi. Yavru domuz boğduracağız gel. Bir tane bulun yavru domuzla hadi öldürün lan. He? Aferin benim Azat'ım. Abi kasaba bak maşallah maşallah maşallah. İşte bu. Arkadaşlar şu anda biz ormana doğru ilerliyoruz. Ee, dediğim gibi burada ayı mayı çıkabilir. Domuz da çıkar. Tamam mı? Yani buralar biraz riskli yerler. Şu anda aslında bu videoyu yapıyoruz ama inanın e, hiç şaka yapmıyorum. Yani bir risk olabilir. Şuradan bir ayının böğürtüsü gelir. Bir anda bir domuz sürüsü çıkar. Bizi biçer. iki yüz kiloluk domuz olur. yüz elli kilo olur. Evet şu anda gece saat sekiz. İncin top oynadığı bir yerdeyiz. Burada ormanda köpeklerle geziyoruz. Özellikle ben kasaba dikkat ediyorum. Arkadaşlar çok özgüvenli bir hayvan. Gel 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 gel. Aferin benim kasabıma. Kasabı dikkat ediyorsanız böyle şimdiden dışarılara alıştırıyorum. Şimdiden böyle farklı mekanlara çıkartıyorum. Kasap zaten özgüvenli bir hayvan.
Yani onun kolay kolay da ben sineceğini, hani bazı insanlarda vardır ya, yani kolay kolay sinmezler. Kolay kolay böyle pes etmezler. Aynı benim gibi. Ee, kasap da öyle bir iki darbe alıp da karabaşlardan öyle eyvallah hemen pısacak, bozulacak bir köpek değil. Yani sağlam damar geçtim. Olayları daha iyi aktarabilmek için. Bak kasap geride kaldı kasap. Hadi oğlum benim. Aferin benim kasabıma. Aferin benim. Şimdi bunlar e, bu arada çok aşırı yemek yedirdim. Öyle getirdim. Bir yandan iyi değil arkadaşlar. Böyle durumlarda köpek mesela bir şey görür, tamam mı? Atıyorum bir şeyle boğuşur. Ee, midesi dönebilir. Bizim maalesef paçayı o şekilde kaybettik. Biz çiftlikte bir yemek yedirdik. Bir abimiz yemek ısmarladı. Köpeklere çok güzel tavuklu bir makarna yaptık. Sonra o e, bilmiyorum o fıstık mıydı? Veya bir şekilde o çiftliğin kapısı açılmış. Köpekler hurra bir kaçtılar. Biri o tarafa, biri bu tarafa. Paça geldi köyde karabaşlarla taklaştı. Bir ona bastı dişi, döndü ona bastı. O sırada paçanın midesi döndü. Getirdik kapıya bağladık. Yarım saat kırk beş dakika sonra hayvan maalesef can çekişmeye başladı arkadaşlar. Burası orman. O tarafa doğru gitmeye çalışıyorum. Hatta oraya doğru gidelim. Gel bakalım. Hayt be, baba oğula bak. Maşallah ama kasap sanki Azat'tan daha mermi duracak arkadaşlar. Öyle görünüyor. Haydi oğlum benim, gelin bakalım haydi. Haydi bakayım. Soğuk ve korkutucu. Ne oluyor lan? Sesler mesler geliyor. Gel. Arkadaşlar dikkatli olmak lazım. Şuradan şu an mesela bir ayı çıksa, aa, ayı senin burada ne işin var diyemeyiz yani. Ayı sana bize der <laughs> yani senin burada ne işin var? Bizi pek hoş karşılamayabilir. Ne oluyor ya? O ne? Taş taş. Gel bakalım. Sürün benim Azat'ıma. Biraz gezelim paşam benim. Buraya gündüzleri geliyorduk. Gece de gelmiş olduk. Haydi Azat. Aferin benim paşama. Yavaş yavaş. Yolumuzu kaybetmeyelim sonra. Ormana dalarız. Çıkamayız hele bu karanlıkta. Abi kasap çok yakışıklı ya arkadaşlar. Kasap var ya, çok karizma bir suratı var. Şimdi hep diyoruz ya yıldız yıldız yıldız. Yıldız tabii ki çok başka. Ama arkadaşlar burada Azat'ın da önemi var. Dede Azap'ın da damarı çok önemli yani burada.
Bak bugüne kadar maşallah düşünün. Yani Aşil bile has, has köpekler yani arkadaşlar. Yani Aşil'in sakatlığı var, Aşil'de bir, bir mağduriyet var ama hepsi maşallah. Oo, dondum. Ormanın ürkütücü sesleri geliyor aşağıdan. Ağaçların, rüzgarın sesleri. Kasap biraz yadırgadı, evet. Kasap şu an yadırgadı. Normal enik çocuk. Ama bak babasının yanından ayrılmıyor. <laughs> Bir geven mi yaksak ısınsak? Yok ya, buradan bir kıvılcım mıvılcım gider ormana. Allah korusun, yazık ya. Ben bazen görüyorum, geçen giderken yol kenarında geven yakmışlar. kırk elli tane geven yanıyor arkadaşlar. Keyfine yakmış yani, adamın ısınacağı da yok yani, ona bir orada ısınır. Keyfine yakmış ama bakın buradan da uyarayım. Şu gevenlerin içerisinde böcek, böcekler var. Ondan sonra e, kuşlar yumurtluyor arkadaşlar. Yumurtl-, yumurtlamış ve civcivden çıkmış olan küçük kuşlar oluyor. Bunlar cayır cayır yanıyor arkadaşlar. Bunu da düşünün lütfen. Böyle bir şey yaptığınız zaman. Bunu da bana bir köyde biri söylemişti. O gevenin içinde diyor böcekler oluyor, şeyler oluyor. Yazık kuşların yumurtası oluyor. Yılan olur. Yazık ya. Sonuçta canlı canlı yanmaz. Bilinçsiz bir şey yapıyorsun ama o hayvanları orada yakıyorsun. O yüzden böyle bir bilgilendirme de yapalım. Böyle çılgınlıklar yapmayı. Şu an var ya, inanılmaz bir duygu içerisindeyim. Farklı bir ortam var burada, enerji var. İşte abi duruma bak, şu oturuşuna. Şuna bak şuna. Zatto. Azatlı arayışta geziyor. Etrafımıza da bakalım bu arada. Kasap.
Azat biz nereye geldik ya? He? Gel gel, daha gitme oralara gel. Biz nereye geldik ya? Şu taraftan bir yerden çıkacağız. Buralar çok dik. Rampa bura değil çıkacağımız yer. Hadi gel gel Azat. Haydi aslanım. Değişik değişik sesler geliyor bazen. Sanki arkamdan biri adım atıyormuş gibi. Haydi gel Azat. Haydi bakayım. Azat. Ulu! <laughs> Hadi oğlum benim, aferin benim aslanıma. Gel oğlunu yalnız bırakma fazla. Bak bak nasıl sevindi Azat. Azat nasıl sevindi bak. <laughs> Nasıl sevindi Azat be. Gel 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 hadi. Haydi. Haydi kasap gel hadi gel. Gel böyle kasap işte böyle. Alıştıracağım ben seni. Farklı ortamlara. Kasap bir de şu an tok arkadaşlar. Şey oldu biliyor musunuz hayvan. Hani insan böyle bir yemek yer. Böyle bir enseye çeker elini. Bir beş dakika uyuyayım der. <laughs> Kasabı tam o anda tuttum getirdim. E normal şimdi. Ee, doğruya doğru arkadaşlar. Şimdi hayvan böyle ufak bir tedirginlik var zaten. Bunu şimdi ben gizlesem siz görüyorsunuz zaten. Hayvanda var. Bir ufak tedirginlik var. Ama şuna dikkat ediyorum. Şey yapmadı yani böyle. Kuyruğunu indirmedi. Kuyruğunu. O ne lan? Araba sesiymiş ya. Ulan ayı bağırtısı zannettim ya. Ulan tüylerim diken diken oldu. Böyle bir ses geldi arkadaşlar. Bak. Bak bak. Haydi haydi. <laughs> Ödümü kopardı ya. Hayır arkadaşlar ya bu bir şey söyleyeyim mi? Bir ayının saldırısına uğramak kesinlikle istemem. Allah kimsenin başına vermesin. Ben bir şeyde izlemiştim. YouTube'da eski videolardan biri. Hayvanat bahçesinde <coughs> pardon galiba ee, ayı adama saldırıyor, tamam mı? Adamı yatırmış sırt üstü, ayı da üstüne çıkmış. Arkadaşlar bir ısırık atıyor, adamın yanağını çekiyor, kopartıyor. Bir ısırık atıyor, adamın komple çeneyi çıkartıyor. Allah korusun. Yani bu ayı inanılmaz vahşi bir hayvan. Yani gerçekten insanı böyle parçalaya parçalaya Allah korusun. Şey yok yani. Abi o konuda aslanları seviyorum ya. Direkt boğuyor. Mesela sırtlanlardan nefret ediyorum. Hayatta en sevmediğim hayvandır yani sırtlan. Böyle parçalı lan. O ne? O ne? Azat!
Hadi kasap gel. Hadi gel. Of dondum. Uf, parmaklarım dondu. Oğlum beni korkutmayın ya. Nereye bakıyorsun öyle birdenbire? Arkadaşlar güz ayı böyle artık yabani hayvanların daha böyle sinirli olduğu zamanlar. Lan oğlum nereye bakıyorsun Azat? Aa Azat bir şey gördü sanki. Hadi kasap. Oğlum beni korkuttunuz iyice ya. Şurada bir şey mi var? Arkadaşlar düşünsene de şuradan böyle bir çift gözün bana baktığını. He? Araba geliyor oradan. Azat var ya iyice yakışıklı oldu ha büyüdükçe. Yüzü, yüzü falan çok güzel oturdu. Bak demin bu arabanın sesini bir şey zannettim. Tanıdık. Benim arabayı gördü, tanıdı, durdu. Hani hayırdır bu saatte? Bir şey mi oldu acaba diye. Burada dağın başı arkadaşlar. İnsanlar burada yabancı dahi olsa böyle bir araba gördüğü zaman duruyorlar. İnsanlık namına yani. Hani bu adama başına bir iş kime geldi diye. Ki buralar mahrumiyet bölgeleri. Azatto. Nefes nefese kaldım lan kasap. Baboşkosunun paşası. Baboş koş. Hadi koş. Hadi gidiyoruz yukarı. Hadi yukarı. Kasap. Öf bana da bir şey oldu ha. İyi bir spor oldu. Bu arada dikkat ediyorsanız kilo aldım. Arkadaşlar bir ara yetmiş beş kiloya kadar düşmüştüm. Şu anda yüz kiloyum. Kamyon gibiyim. Bir on kilo fazla ama benim boy bir doksan. Tam doksan kilo benim fit halim. Bir on kilo fazlam var.
Dayıcığım.
Efendim dayıcım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Benim arabayı gördün durdun ha.
Evet öyle sen
Bir şey mi oldu diye. <laughs> Çok şükür biz geldik bir ormana gezmeye.
Aynen öyle. Ne güzel.
Şimdi tekrardan gideceğiz.
Hasan da burada.
Ha, bizim Azat.
Evet.
<laughs> Tamam mı paşam? Gidelim mi? Evet arkadaşlar, şöyle bir ormana girdik. Aslında tam ormana girmedik. Ormana girmeye gerek yok çünkü bu saatte. Öyle değil mi dayıcım?
Aynen öyle.
Şu an çok sakat zamanlar. Şakası yok. Yani ee, <coughs> cesurluk yapacağız diye bir aptallık yapmaya da gerek yok. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Gel bakalım.
Videoyu da beğenirseniz seviniriz. Görüşmek üzere.
Gel bakalım. Gel gel. Gel bak.